Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kendimi tanıtacağım. Böyle neşeli, enerjik videolar çekmek istiyorum. Tabii ki de sizinle. Sizi sıkmadan böyle nasıl diyeyim, size yararlı olacak şeyler çekmek istiyorum. Tabii ki de ilk videom olduğu için işte yani kötü diyebilirim. Ama sizin bana destek olmanızı istiyorum. Sizinle beraber bir şeyler yapmak istiyorum. Tabii ki de sizi eğlendirmek istiyorum. Bunun amacı da bu zaten. Siz eğlendikçe ben de mutlu olacağım. Kendimi tanıtayım hemen. Adım Esma, soyadım Doğan. 24 yaşındayım arkadaşlar. Çorumluyum, Çorum İskilipliyim. Tabii ki de Çorum İskilipli olmak ayrıcalıktır. Bunu bütün arkadaşlarım bilir. Onları eğlendirmem, güldürmem. Tabii ki de bir Çorum aksanım var ama şu anda onu yansıtmak istemiyorum. Hanımefendiliğimi bozmak istemiyorum. Arkadaşlar 2 senelik evliyim. 2 sene olmadı öyle diyelim. Ankara'dan geldim. Çorum'dan 2 yaşındayken gelmişiz. Ankara'da da 20 yaşında nişanlandım eşimle. Sonrasında nişanlı kaldım 1,5 ay. Düğünümüz oldu. Düğünümüz olunca eşim İstanbul'da yaşadığı için İstanbul'a taşındık. Tabii ki de buraları bilmediğim için biraz zorluk çektim ama şöyle söyleyeyim, okula yazıldım. Açık lise, çocuk gelişim bölümü. Bununla ilgili hiçbir şekilde video bulamadım arkadaşlar. Çok zorlandım okulun başlarından. Ne yapmam gerek, nereye gitmem gerek, okula ne kadar para yatırmam lazım. Bunları sizinle ayrıyetten size yararlı olacağını düşünüyorum. Çünkü bu şekilde çok video yok. Sizinle böyle hem sohbet olarak güzelce anlatmak istiyorum arkadaşlar. Eşim 26 yaşında, akrabam. O şekilde oldu görücü usulü. Evlendim, okula yazıldım. Sonrasında bir işe girdim. Hafta sonları 2 gün okula gittim, 5 gün çalıştım. Ev işi, okul, ödevler derken bir baktım zaman geçmiş. Dedim ki neden olmasın, ben neden video çekmeyeyim? Araştırdım, ışığı nasıl yansıtmam lazım, nasıl ışık olması lazım, arka plan nasıl olmalı, konuşmam, sesim çok çıkması gerekiyor. Az çıkan bir ses tabii ki de dikkat çekmez, hiçbir şey anlaşılmaz. Daha sonrasında ekipman yok. Video kesildi arkadaşlar. Devam ediyorum hemen. Ekipmanım yok. Bir tane tripodum var ayaklı. Onu da uygun fiyatlı aldım. Şöyle söyleyeyim. Kendimi size böyle net bir şekilde ifade ederek güzel videolar çekmek istiyorum. Bunu araştırdım sizin için. Size daha güzel nasıl videolar çekerim, eğlenceli, neşeli. Videomuzu öncelikle şöyle söyleyeyim. Ben şöyle düşündüm. Makyajla başlayıp daha sonrasında sizin isteklerinizle ev videosu, çeyiz videosu, ondan sonra tarifler, bunlar olabilir. Şallarımı tanıtırım, eşarplarımı tanıtırım. Size bu şekilde yardımcı olmak isterim.
Dediğim gibi çocuk gelişimle ilgili video çekmek istiyorum. Ben hiçbir şekilde hiçbir yerden bilgi alamadım. Çok zorlandım. Size çok yararlı olacağını düşünüyorum. Çocuk gelişimini çok seviyorum. Daha sonrasında bildiğiniz gibi şu an okuyamıyorum, hiç çalışamıyorum da. İşim de yok şu an. Kantinde çalışıyordum arkadaşlar. Okul kantininde. Hepsi duraksadığı için evdeyim. Evimle ilgileniyorum. Ve neden olmasın dedim. Neden video çekmeyeyim? Neden ben eğlenceli biriyim? Neden başkalarına yansıtmayayım ki bunu? Tabii ki de sizden ben destek bekliyorum arkadaşlar. Seveceğinizi de düşünüyorum. Arkadaşlarım gerçekten çok yardımcı oldu. Bu videoyu defalarca çektim arkadaşlar. Ve nasıl diyeyim, onlara attım, yorum yaptılar. Teşekkür ediyorum hepsine buradan. Çok yardımcı oldular bu arada. Sonrasında nasıl söyleyeyim, haftada 2 kere video atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bu video makyajla başlayacak. İçeriği daha sonra sizin isteklerinize göre değişebilir, çoğalabilir. Bunu belirtmek istiyorum. Sizi sıkmadan güzel videolar çekmek istiyorum. Kendinize iyi bakın. Beni izlemeyi de unutmayın. Gerçekten sizi eğlendiren çok güzel videolar çekmek istiyorum. Çorumlu yapar yani. Çorumlar niye yapmasın? Hoşça kalın.